Sayın Başkan, yani kriterlerimizi esnetmemiz gerekiyor. Madem böyle bir iş, iş yapacağız. Kaldı ki o şartlara uygun tüm vatandaşlarımızı devletimiz sosyal yardım desteğinde bulunuyor zaten.
İki asgari ücrete.
Evet, evet.
Öyle mi?
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın sosyal yardımlaşma derneklerine gittiğinizde e, zaten o kriterlere uygun olan herkes e, eğitim desteği de alıyor, e, geçinme desteği de alıyor, her türlü desteği alıyor.
Vallahi zaten devlet iki... <laughs>
Biz madem Büyükşehir Belediyesi'yiz, bir iş yapacağız, anlamlı olsun, kriterleri esnetelim ya da sayıyı arttıralım.
Evet.
Yani böyle sınırlı sayılarla iş yapıyormuş gibi yapmayalım, gerçekten yapalım yapacaksak.
Evet, şimdi bir şey söyleyeceğim Başkan Bey, pardon. Şimdi yani aslında ben sizin yerinizde olsam az önce söylediklerinizin hiçbirini söylemezdim. Yani devlet asgari ücreti belirleyip sonra iki asgari ücrete kadar olanlara sosyal yardımlaşma ve dayanışma para veriyorsa ya bu asgari ücreti belirleyenlerde bir anormallik var, ya asgari ücrette bir anormallik var, ya sistemde bir anormallik var. Bak, samimiyetimle söylüyorum. Hani her şeye cevap vermek zorunda değilsiniz. Ama az önce söylediğiniz ülkenin bugün geldiği hali o kadar öz- güzel özetliyor. Ee, bizim toplumda duyduklarımız, bu asgari ücretin nerede belirlendiğiyle ilgili insanların şüpheleri bugün gerçeğe sizin sayenizde ulaştı. Yani iki asgari ücreti sosyal dayanışmalardan para veriyorsanız, valla üzülüyorum sizin adınıza.
Ben de çok üzülüyorum.
Sizin adınıza gerçekten üzülüyorum. Şunu yapacağız. İnşallah insanların bu yardımlara muhtaç olmadığı bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Bunu da emin olun başaracağız. yirmi yılın sonunda insanlar iki asgari ücrete kaldılarsa ve onlar sosyal yardım alıyorsa vay bu memleketin haline.
Başkanım, zaten siz benim duygularımı ifade ettiniz. Hakikaten asgari ücret, yani bu parayla geçinebilirsiniz diye verilen bir yerde iki asgari ücret alınırken bu insanlar sosyal yardıma da muhtaçsa gerçekten ülkemiz zor bir durumdadır.